Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun buldum. Monarşi oyunu. Dikey ekran olduğu için çok özür diliyorum size. Ama yani oyun böyle. Güzel bir oyun. App Store'da 3 liraya satılıyordu. Play Store'da da vardır bu. Şimdi diyor ki oyunumuza bakalım. Şeyhülislam. Sultan Kanuni olmuşuz biz. Bölgemize bakalım. Hatta hemen bölgenize bakabiliyorsunuz şöyle. Anadolu topraklarındayız. Şeyhülislam diyor ki bize din işleri için çok fazla altın gerekiyor. Ek vergiler alalım. Alalım abi, biz gaddar bir kral olalım. Pargallı Paşa. Pargallı ne ya? <laughs> Halkınızın eğitimi ve bilinçlenmesi için bir mektep daha yaptırmak isterim. Bilinçlenmesin. Soylu. Efendim soylular evlerinin daha modern olması istiyorlar ama masraf olacak. Eski evlerden devam. Halk bak burada eskiden de oynadım bu oyunu. Oranlar düşünce sizi öldürüyorlar abi. Harem ağası diyor ki dilenciler haremdekileri kendilerini acındırıyor. Cariyeler de onlara yardım yapmak istiyor. Yapsınlar. Efendim yeni bir hediye geldi. Çok fazla altın var. Ne yapmak istersiniz? Hepsi devletin olsun ya. O kadar açgözlü olmalım. Sarayda çıplak yüzü veriyor. Yakalayın şu gafiri. Saltanatınızın hep yanındaydık. Desteğiniz gerek. Fakir ve kokan dilenciler yüzünden rahatsız oluyoruz. Dilencileri yakalayın. Bunu geçtim. Ozan. Hünkar Hazretleri halk devletinizin güzel kadınlar için şarkı yazmamı istiyor. Yazılsın ya.
Alo Engin.
Yazılsın ya. Çiftçi. Kuzeydeki ormanlarda yangın çıktı. Ordu gücünü gerek yangınları durmamız lazım. Orduyu gönderdik. Halkımıza bir hizmet olsun.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip.
Deneysel bir yemek yaptım. Tatmak ister misiniz? Önce vezir tatsın. Yani ölmeyelim boş boşuna. 11 aydır kralız. Şeyhülislam diyor ki sizin için mükemmel bir müttefik buldum. Ayrıca bizimle aynı dine inanıyorlar. Uuu, Müslümansa elhamdülillah biz de Müslümanız.
Bu video Eray'ı Müslüman yaptı.
Anlaşma yapılsın, ordularımız güçlensin. Şeyhülislam, insanlar dinden uzaklaşıyor. Bu gelirlerimi <laughs> etkiledi. Bana bir ferman gerek. İnanç özgürdür ya. Direkt konuşayım, inanç özgürdür. Savaş divanı. Sınırlardaki devletler ile savaş çıkacak. Doğru savaş. Tamam neyse. Bunu biliyoruz. Orduyu tez hazırlayalım.
Şimdi savaş taktiğimizi seçelim. Askerler ile saldır, okçular ile saldır. Askerlerle gidelim ya biz. Türk bu yurda ata cenge çünkü.
Ya devlet başa ya kuzgun leşe Emir Saadettin.
Hadi bakalım savaşı kazanalım. Zafer, zafer bizimdir. Kazandık lan. Buradan Viyana kapılarına dayanacağız. Buradan Viyana kapılarına dayanacağız arkadaşlar.
Tamam ya. Kapıya bakayım. Osman Gültekin sen misin? Buyurun. Al kredi kartı ekstra.
Ben ki sultanlar sultanı, Hakanlar.
Arkadaşlar, tekrar söylemek zorunda kaldım. Vezir Azam. Hünkar savaş. Hünkârım, savaş zafer ile bitti. Düşmanlarınızın toprakları artık sizin. Fevkalade. Kral Justinianus. Halkıma yiyecek bulamıyorum. Bu ayki vergilerimizi vermesek olur mu? Olur ya. Olur ya. Kaptanı Derya. Ne ileri görüşlüsünüz. Yeni yaptırdığınız liman büyük kazanç getiriyor. Hepsimizi devlete bırakalım. Savaş divanı geldi. Bu arada yurt dışına çıkmaya başlamışız yani Avrupa'ya. Şimdi düşman ordusu oradaysa onları mı bekleyelim, hemen saldıralım mı? Hemen ya, hemen saldırın. Hemen. Yani
Bugün yenildik, okey. Dün yenildik.
ya ne eksik vardı burada ya? Hünkârım, savaşı kaybettik. Düşmanlarımız topraklarımızı askerlerimiz devletimiz için cesurca savaşıyorlar. Daha fazla altına hak ediyorlar demiş derebeyi. Olur lan, ver ya. Eyvah, otoritem çok yükseldi yalnız. Hünkârım, son savaşta bazı askerler yaralandı. Ama komutan savaşmalar için ısrar etti. Lütfen adil olun. Bu gayet bitti. Her şey bitti ya. Krallığımızın sonuna geliyoruz. Hükümdarlığınız sona erdi. Taht artık bizim kontrolümüze. Ne? Burada oynayabilir. Oyunun ismi Monarşi. Aşağıdaki linkten de bunu indirebilirsiniz, bu oyunu oynayabilirsiniz. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.